Merhabalar arkadaşlar, İlkim Ablanın podcast kanalına hoş geldiniz. Bugün altı Haziran Salı günündeyiz. E, bugün sizlerle on yedi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan A Y T, T Y T ve Y D T yani üniversite sınavı hakkında konuşacağız. İlkim abla, sen hangi okuldan mezunsun, sen hayat okulunda hangi bölümü okudun diye soracak olursanız. E, ben liseyi Maçka Akif Tuncel'de Nişantaşı'nda gazetecilik bölümüyle okudum. Sonrasında yüzde yetmiş beş bursla iki bin on sekiz iki bin on dokuz tarihinde üniversite sınavına girerek Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Adalet bölümüne yerleştim. Ee, bu bir vakıf üniversitesiydi ve arkasından bir sene orada okuyarak Anadolu Üniversitesi İnsan Kaynakları Yönetimine geçtim. Anadolu Üniversitesi tercih etmemin nedeni ise diploma denkliği denilen ufak bir ibarenin bulunmasıydı. Açıktan devam ettim ve sonrasında Sakarya Üniversitesi'nden Din ve Aile Danışmanlığı diplomamı aldım. Şimdi öncelikle size şunları söylemek istiyorum. Tabii ki de Türkiye'de bir öğrenim görüyorsanız üniversite diploması çok önemli. Ama sizlere tavsiye etmek istediğim bir şey daha var ki siz de biliyorsunuz, bu ülkenin garsonları da maalesef ki üniversite mezunu. Peki bu durumda ne yapacağız? Bizi garsonla doktordan ayıran o ince çizgiyi nasıl çizeceğiz diye bakarsanız eğer, aslında bakıldığında ben de her üniversite öğrencisi gibi o dönem yüksek üniversiteler kazanmak istiyordum ama defter dahi açmamıştım. Samimi bir dille söylüyorum bunu sizlere. Hedeflediğim üniversite Akdeniz Üniversitesi'ydi. Akdeniz Üniversitesi'nden iki yıllık bir bölüm kazanmıştım. Fakat ailem maalesef ki şehir dışında okumamı istemeyen ailelerdendi ve beni Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'ne gönderdiler. Peki şimdi ben günümüzde yirmi üç yaşına geldiğimde ve bir üniversiteden mezun olduğumda mezun olduğum bölümün işini mi yapıyorum? Hayır. Güncelde ben tarot eğitmenliği ve tarot danışmanlığı yapıyorum. Bunun da yarısına dijital içerik üreticiliği yapıyorum. Peki bunları üniversite diplomamla mı kazandım? Hayır. Beni bu noktaya iten hayatla sizi farklı noktalara it- itecek hayat farklı tabii ki ama şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Üniversite kazanmayı önemseyen toplum kadar üniversiteyi devam ettirmeyi de önemsemeli toplum. Üniversiteyi kazandığınız andan itibaren, yani o sınava girdiğinizde şeker sesleri, kalem sesleri arkasından geçmeyen Ö S Y M e, isimdeki saatten sonrasında belirlenen takvimler geldiğinde ve üniversite bölümleri açıklandığında derin bir oh çekeceksiniz veya o gece sabaha kadar ağlayacaksınız, evet. Kazanılan hiçbir bölüm genellikle istenilen bölümle aynı olmaz. Daha doğrusu istenilen bölüm hiçbir zaman çocukluk hayalleriyle genel olarak örtüşmez. Bu çok düşük oranlardır Türkiye'de. Ama şunu belirtmek isterim ki üniversiteyi kazandıktan sonra üniversitede edindiğiniz arkadaşlarınız, üniversitenin konumu, üniversite haklarınız, üniversitede size sunulan haklar demem daha doğru olacaktır. Ve üniversiteyle alakalı ailenizin durumları ve yaklaşımları çok önemli bir rol oynayacak. O yüzden üniversite sınavına girerken şunu bilin. Hayat karşınıza sadece bir diplomaya giden yolda yalnızca bir sınav sokmayacak. Üniversitede edineceğiniz aşklar, üniversitede kuracağınız arkadaşlık ortamları, üniversite sürecinde ailenizin size olan yaklaşımları, keza doğal afetler. Siz de görüyorsunuz ki üniversiteler bir açılıp bir kapanıyor maalesef ki. Bunun yanı sıra üniversiteden mezun olduktan sonra hayatın size farklı yönler çıkartacak olması. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum.
Ben de üniversite sınavına girdim ve ben de üniversite sınavına giderken her insan gibi bir ideal sahibiydim. Fakat üniversite sınavına girdikten sonrasında puanım istediğim bölüme yetiyor olsa bile, ki ben sanat tarihi okumak istiyordum. Gazetecilik bölümünden de ayrı bir bölüm istiyordum yani. Gelin görün ki hem ailenizin yaklaşımları ve tercihleri farklı olacaktır ve maalesef ki bu gerçekleri yüzünüze ilk ben çarptığım için çok üzgünüm. Birçoğunuza üniversiteye gitme sana araba alalım, üniversiteye gitme sana dükkan açalım şeklinde talepler sunulacaktır. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi üniversiteyi kazandığınız anda edindiğiniz arkadaş ortamı inanılmaz derecede önem taşıyor arkadaşlar. Çünkü bu arkadaş ortamındaki insanlar oraya nasıl geldiği belirsiz insanlar. Sizi amacınız ve gayeniz doğrultusunda çoğu zaman alıkoyabilecek insanlar. Öğretmenlerinizle geçinmeniz çok önemli. E bunun yanı sıra üniversite aslında bir başlangıç olarak liseden bir bakıma daha kolay olarak gerçekleşebiliyor ama gelin görün ki özellikle şehir dışında okuyacaksanız gittiğiniz şehrin koşulları ve şartları çok önemli. Bunu siz de benim kadar biliyorsunuz en az. Şunu da söylemek istiyorum. Üniversiteden mezun olduktan sonrasında kimilerine atanma, kimilerine yer bulma, kimilerine mesleğini devam ettirebilmek için imkanlar kazanma durumları çok çok zorlaşacak. Bunun maalesef ki bu şekilde olması nedeni ülkemizin maalesef ki eğitim kaynaklarının çarpıklaştırılması. Fakat gelin görün ki bunu nasıl avantaja çevirebiliriz diye baktığımda açıkçası acı gerçekleri tekrar ben yüzünüze vurduğum için çok çok özür diliyorum. Yapabileceğiniz en avantajlı şey, üniversiteyi nerede ve nasıl okursanız okuyun mutlaka bir meslek kursuna gidin. Şaka yapmıyorum. Bir abla olarak bir abla tavsiyesi veriyorum sizlere. Mutlaka yeteneğiniz olan, özellikle ilgi alanınız olan, özellikle diplomam olmasaydı bu işte çalışırdım dediğiniz bir bölümün meslek kursundan lütfen ve lütfen belge alın. Sizlere örnek verecek olursam bu bir protez tırnak eğitimi olur mesela, bilgisayar yazılım kodlama eğitimi olur mesela, Excel eğitimi olur mesela, tiyatro eğitimi olur mesela. Diyeceksin ki nasıl yetiştireceğim? Programını ona göre ayarlamak zorundasın. Tarihlerini ona göre ayarlamak zorundasın ki bu kurslar genellikle üç veya altı aylık periyotlarda oluyorlar. Üniversiteye gittiğin şehirde de bunu yapabilirsin. Ama mutlaka mutlaka tek bir belgeye bakma bu süreçte. Tek bir belgeden açılacak kapıya bakarsan eğer o kapı kapandığında içeride kalabilirsin. O zaman işte senin için A yüz bir gibi, garsonluk gibi insanların ikinci, üçüncü sınıf olarak meslek baktıklarına sıcak bakmaya başlayabilirsin. Atanamayabilirsin. Üniversite hayatın yükselişte giderken bir anda düşüşe geçebilir. Garsonla seni aranda ayıracak tek belge maalesef ki aldığın kıytırık bir meslek belgesi olabilir. Anlatabiliyor muyum ablacığım? Mutlaka ehliyetini al. Bir meslek kursundan belgeni al. Mutlaka cebinde yan bir meslek kursundan belge bulunsun. Bak bana. Üniversite okudum, lise okudum ve bunu gözde üniversitelerde, gözde liselerde okudum. İstanbul'da yetiştim ki birçoğunuz farklı küçük şehirlerde yetişiyor. Buna rağmen ki keza tek çocuktum, ailemin tek çocuğuydum. Ailemin istese bütün standartlarını bir araya getirse çok çok yüksek üniversitelerde okutabileceği bir çocuktum. Ama gelin görün ki bu imkanlar benim de önüme koyulmadı ve bu imkanlardan sonrasında zaten hayat karşıma Yapmak istediğim mesleği değil, yapabileceğim mesleği çıkarttı. Şu an mesleğimden memnun muyum? Memnunum. Çünkü bu benim zaten bir ilgi alanımdı. Bu yüzden sana diyorum. Ben başardığım için değil, ben başaramadığım için diyorum. Zamanında bende de o kafa olsaydı keşke bir meslek kursundan bir belge almakta geç kalmasaydım. Keşke kendime tek bir kariyer çizgisi değil, birden fazla kariyer çizgisi çizseydim. Bir elin beş parmağı aynı olmuyor maalesef ki ama elindeki bütün parmakları kullanabilmelisin ablacığım. Tek bir belgeye bakma sakın. Tek bir üniversite öğrenime bakma sakın. Sınavsız geçiş hakkını kullan mesela. Mutlaka bunu değerlendir. İkinci üniversite koy kenara. Ya da bir meslek kursuna git, tekrar söylüyorum. Veya kendini geliştirebileceğin mutlaka bir hedef, bir alan belirle. Ve bunun devlette yeri olan bir sertifikası olsun. Ki gittiğin kurum ve kuruluşlara bu sertifikayı uzatabil ablacığım. Tek bir ünvanla yetinme. Sana sadece doktor, sadece öğretmen, sadece çocuk gelişimci, sadece örnek veriyorum şu anda satış pazarlamacı demesinler. Şu ve bu desinler. Günümüzde baktığımızda açıkçası ben tarot eğitmenliğinden ve tarot danışmanlığından yeteri kadar para kazanıyorum ama neden kitap çıkarttım? TikTok'ta dijital içerik üreticisi olarak hali hazırda bir kitlem vardı. Neden bu kitleyi YouTube'a taşıdım? Neden hala bakıldığında farklı farklı dallara açılmaya çalışıyorum? Çünkü her zaman önünde durduğun ve seni garsondan ayıracağını düşündüğün o kapı her an kapanabilir. Her an aslında kendimize oraya bir kilit takmazsak kapalı bir evin içerisinde bulabiliriz. Ki diğer seçeneği düşünebiliyor musun? Günümüzde insanlar tabii ki evlendirilmekle korkutuluyor, evde bırakılmakla korkutuluyor, garson olmakla korkutuluyor ki ben garsonluk da yaptım. Hatta komilik yaptım. Yaptığım şeyin ismi komiydi, garsonun bir gömlek altı. Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Üniversite okumamak da açıkçası bir e, mazeret değil. Yani şöyle söyleyeyim ben sana. Üniversiteyi okumuş, gerek dört yıl okumuş, gerek altı yıl okumuş, istersen iki yıl okumuş. Okumuş, kendi işini yapamamış ve ortalamanın altında bir meslekte çalışanla hiç okumayıp çalışanlar da var. Yani demem o ki ablacığım, ne bölüm kazanırsan kazan, ne kadar çalışırsan çalış, ailenin ne tür imkanları olursa olsun. Mutlaka ablacığım, bana tepeden bakıyor deme. Bana sen nasılsa eleğini elemişsin, yeleğini asmışsın, sen rahatsın deme. Ben de aynı süreçten geçtim. Ve dönüp baktığımda elimde tek bir yolda çizilmiş bir diplomanın hiçbir şey ifade etmediğini fark ettim. İngilizcemi kanıtlayamadıkça bunun hiçbir şey ifade etmediğini, aksine bana iş yükü yüklediğini fark ettim. Demiyorum ki sana yabancı dilin olmasın. Olsun. Ama yabancı dilini kanıtlayan bir belgen de olsun ablacığım. Ki sen o yabancı dilden aldığın kursla birlikte devletin ya ücretsiz kurslarından bahsediyorum bu arada. İSMEK gibi, İşkur gibi ya da işte isimli her neyse. Oradan bir belgen olursa eğer, örnek veriyorum, turizm acentalarında çalışabilirsin. Ben sana bunu samimi bir abla olarak söylüyorum. Çünkü Türkiye'de Gençsen ve özellikle kadınsan, kendi maddi kazanımların ve kendi maddi kazanım yolun yoksa her zaman ve her zaman maalesef ki adın bir başkasının adıyla anılacaktır. Bu ister kocanın adı olsun, ister sevgilinin adı olsun, ister abinin adı, ister babanın adı olsun. Ben öyle olsun istemiyorum ablacığım. Ben senin kendi maddi gelir kaynağını rahatlıkla kazanabileceğin ekstra bir kapın olsun istiyorum. Ama dediğim gibi neye ilgin varsa, neyi elle tutabilirsen, çok güzel tırnak yapıyorsun, çok güzel saç boyuyorsun, belki çok güzel İngilizce biliyorsun, belki Almanca biliyorsun, belki harika tasarımlar yapıyorsun, dikiş kursuna git. Hiç fark etmez. Terziler az kazanıyor, moda tasarımcılar tutunamıyor, yazılımcılar aç kalıyor deme. Üniversitemle bağlantısı yok, alakası yok, bir yandan onu bir yandan onu nasıl yapacağım deme. Kendini üç aylık sıkman, kendini altı aylık sıkman. Belki ekstra ihtiyaçlarına veya ekstra olarak zevklerini harcayacağın o miktarı kursa yatırman ve bu kurslardan aldığın belgeler sana çok farklı kapılar aralayabilir. Ama yeter ki bu belgeler özel kurslardan ve sertifikası E-Devlet'ten doğrulanmayacak yerlerden olması ki bu da çok önemli. Ve bir tips daha söylemek istiyorum sizlere nacizane. Benim insan kaynakları yönetimi, daha doğrusu Anadolu Üniversitesi tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi diploma denkliğiydi. Lütfen siz de vaktiniz olduğunda bu ufak detayı araştırın. Çünkü ülkemiz biliyorsunuz ki çok karışık bir ülke. Politik konulara girmek istemiyorum ama maalesef ki geleceği pek parlak olmayan ülkeler arasına girebilen bir ülke. Bu yüzden mutlaka diplomanızda denklik bulunsun. Denklik denilen konu ile yurt dışındaki bağlantılarınız olur ya bir gün kader şansınızı açar, olur ya bir gün şans kapılarınız yurt dışına açılır. Burada da bir fırsatınız olsun. Ablacığım dediğim gibi ben yapabildiğim için değil, ben yapamadığım için seni uyarıyorum. İnşallah ki sen on yedi on sekiz Haziran tarihlerinde hem eğitiminde istediğini hem de ailenin istediğini aynı anda yapabilir ve sırtını bir daha tekrardan dik kalmayacak şekilde arkana yaslayabilirsin. Teşekkürler, sevgiler.